Nereye? Çıkıyor muydun? Çıkıyorum tabii, ne sandın? Bak, neresi burası? Pastane. Sabahçı kahvesi değil. Üç saattir burada seni bekliyorum. Sen beni mi bekliyorsun ya burada? Müşteri de vardı tabii. Niye seni bekleyeyim? Erkek adam verdiği saatte gelir. Bu bir nezaket kuralıdır. Başkasına yapma diye söylüyorum. Arkandan hödük derler sonra. Sen ne güzel olmuşsun ya bugün. Böyle kırmızı ruj falan. Hem bravo yani. Müşteriler falan bu telaş içinde atlamamışsın. Herhalde. İnsanlarla yüz yüze bakıyorum yani. Müşteriye saygı. Bakımlı olacağım tabii. Ben geliyorum diye değil yani. Senin kız geldi bugün i̇ade ziyaret falan bir şeyler e, vızırdadı. Sen geç kalmayacak mısın? E tamam. Gideyim madem haklısın. Bekletmeyelim kızı ya. Arkamdan hödüklemesinler sonra değil mi? Sen niye oyalıyorsun bu kızı? Ha? Kız da bir triplere gidmişken yani gelin güvey olmuş. Ne biliyorsun oyaladığımı? Evlenmek istemediğin kızın... ...evine gidip Allah'ın emriyle istedin ya. Yazık günah. Yiğit var önünde biraz örnek al. Bak Sibel'le Kübra'nın ahını aldı iki yakası bir araya gelmiyor. O kızın ahını alacaksın ahını. Belki gerçekten evleneceğim o kızla. Ya bırak ben senin ciğerini biliyorum. Ne evlenmesi? Var mısın lan iddia ya? Ne iddiası? Ya sen bana evet diyeceksin. Ya da ben gideceğim bu kızla evleneceğim. Ne evet'i? Hala anlamazlığa gel ya Derya. Tamam. Sen bilirsin. Ben bileceğim tabii. İnsan inadından evlenir mi be? Hayır bu manyağın teki gider evlenir de. Öf bana ne ya ne yaparsa yapsın. Bir de onunla mı uğraşacağım? Sağ olasın kızım. Sen de geldiğinden beri hiç oturmadın. Ee Selim Bey oğlum? Köşedeki kuyumcu dükkanı seninmiş, hayırlı olsun. Nasıl bari? İş oluyor mu mahallede? Tabii yani... ...arkadaşlarla bizim ortak orası. Hı. Geçinip gidiyoruz işte ya, kazanıyoruz. Vallahi biz memurduk. Ne uzadık, ne kısaldık. Hiçbir şey olmadık. En geçerli meslek esnaflık. En doğru işi yapmışsın evladım. Şimdi zaten esnafa başka bir şey diyorlar. Ne diyorlar hanım? Hatırlıyor musun? Tamam, tamam. Serbest girişimci. Tabii, tabii. Evet, tabii. Oğlum, ne oluyor sana? Ay. Ay, bilmiyorum ki anneciğim. Ay, sakın zehirlenmiş olmasın. Ay yok canım. Hasta bayat mı çıktı acaba? Ya ne yapsak? Hastaneye falan mı gitsek? Ben çilekli seversin diye düşünmüştüm ama. Çilekli mi? Selim'in çileği alerjisi var. Ya ben... Ben bilemedim ki. Ayy. Ayy. Sen ya. nereden çıkardın ki benim çilek sevdiğimi? Nereden çıkaracağım? Derya söyledi. Beni öldürmeye karar verdi sonunda demek. Selamun aleyküm kızlar. Selim. Ay oğlum ne oldu suratına senin? Pençe pençe olmuşsun. Bir şeyim yok Nevhan ablacığım. İlacımı aldım. Bir iki saate bir şeyim kalmaz. Çilekli pastanız çok güzelmiş de... ...bir teşekkür edeyim demeye geldim yarasın. Selimciğim senin çileye alerjin yok mu? Hı. Hani yani kız bilmeden aldı diyelim de sen niye yiyorsun? Nişanlım elleriyle yedirdi. Elinden zehir olsa yerim, zehir. Kız aklımı başımdan aldı. Ah, ah münevver, ah. Geri zekalı. Sen ilk önce nişanın adını öğren. Mürüvvet bir kere kızın adı, mürüvvet. İşte kız artık beni nasıl etkilediyse... ...ayaklarım yere sağlam basmıyor be. Geçtim adını hatırlamayı. Vallahi kız şimdi de neşenizi yerinize getirdi gibi duruyor. Ama Selim oğlum ya. Yani çok da güzel kız. Hiç mi acımıyorsun? Niye öyle dedin Neriman abla? E yavrum sen serserisin sonuçta. Yani senden aile babası olmaz ki. Ee nasıl geçti dün gece? Sen tabii böyle hoş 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 kaşındın kızın karşısında, Karizman çizildi. Aksine iyi bile oldu. kızın nasıl şefkat demiş, nasıl ilgilendi benimle bir bilsen? Ee, Derya'cığım. senden bir şey rica edeceğim. Nişanlım çeyiz için alışverişe gidiyor da, rica etsem sen de onunla birlikte gider misin? Yok artık ya, öh yani. Niye? bir şey rica ettim ya. Ne var kızı yalnız bırakmasan? Aa, benim de başka derdim yoktu zaten. Derdim başımdan aşkım, ben de şey düşünüyordum. Aman müzeyene gideyim de pazen gecelik bakayım. Münevver. Ben giderim. Mürüvvetle. <laughs> <laughs> ben de gelirim. Biz kız kıza çok eğleniriz der yerle, Ne oldu sana böyle kelebekler falan? Bu da ayrı bir ruh hastası. Aman niye? Selimciğim, sen hiç merak etme. Biz senin şanlı yalnız bırakmayız tatlım. <laughs> Sağ ol Kübra'cığım. Anneciğim bu ne ya? Ya yemin ederim taşıyan var diye bütün marketi satın almışsın. Ne yapayım oğlum? Düğün üstü gelenimiz gidenimiz çok olur. Her şey elimin altında olsun. Ne demek ya düğün üstü? Satmışsın oğlum sen? Kızı gittik istedik. Aile gelip gidiyor. Kız çeyiz düzüyor. E daha ne? Ya anne. Ben kızı tanımıyorum bile ya da. Oğlum kız seni bir tanısa alır mı sanıyorsun Allah aşkına? Haytanın birisin. Sen bir an önce nikah gününü almaya bak. Ne nikah ya? Nikah ne ki? Oğlum bu iş dillendi bir kere. O kızın da bir gururu var. Dün gittik kızı istedik. Bugün yokuşa sürüyoruz denmez. Sen koyarsın içeri. İşim var benim. Benim. Aa. Hayırdır? Geç. Yok. Sen gel. Kimmiş gelen der ya? Selim gelmiş Neriman ablacığım geliyor. Aa. Aa. Ne oluyor Hadi. be? Ne oluyor gece gece? Bir şey mi oldu? Niye sıkıyorsun oğlum elimi? Ben şeye geldim. Nikah günü alacağız da. Ee? Hangi gün uygunsun Derya? Onu sormaya geldim. Hani nikah şahidim olacaksın ya malum. Ben her gün uygunum Selimcim. Yeter ki sen iste. Ben ne istiyorum biliyor musun Derya? Ne yapıyorsun <laughs> be? Bir gören olacak. İyice tuhaflaştın sen ha. D delirdin. D öpüştük resmen ya. Ne var ya? Allah Allah. Ağzımdan kaçtı. Gerizekalı. Ağzımdan kaçtı diyor bir de. Hasta o. Aptal. Vallahi bravo Emre. Konuştu, konuştu sonunda tıktı o Seyhan pisliğini içeri. Ne diyeyim? Allah razı olsun Emir'den. Kızımın katilini cezasız bırakmadı. Kızlar, ben bir Sibel'in mezarını ziyarete gitmek istiyorum. Müsaadenizle. Tabii Neriman ablacığım. Tabii çıksan hadi. İnşallah tez zamanda... ...o yiğit itinin de hapsi boyladığını duyarım. Bari sen gece uyumadın mı hiç? Pek uyuduğum söylenemez. Sinirimi hoplattı manyak ya. Kim? E sen de haklısın tabii. Bizde manyak çok olunca. Selim manyağı. Çekti öptü beni ya. Ah! Dur. Nasıl yani öptü derken? Dudağıma yapıştı işte. <laughs> Bana bak. Anlatırken bile yüzün kızardı. Ya saçmalama. Ne hissettim peki seni <laughs> Ay ne bileyim öyle romantik bir an değildi. Romantik miydi yoksa? Neyse canım zaten ağzımdan kaçtı dedi gaf gibi bir şey öpüşmemiz herif için. Yani ağzından kaçmışmış, hüdük ya. Bak, bugüne kadar sen bana akıl verdin. Ama pek bir işe yaradığını görmedik şimdi Derya <laughs> Allah için. Şimdi ben sana akıl vereceğim. Tabii Selim'e karşı küçücük bir şey hissediyorsun. Neyse hissedeceğim ya Selim'e karşı? Saçma sapan konuşma. Ne hissedeceğim? Çocukluğumuzdan beri biz aynı mahallede yaşadığımız için... ...bizim Selim yani, karı Selim işte. Allah Allah! Böyle bir yerli yersiz didişmeler, kıskançlıklar, imalar. Kızım, zaten bu Selim çocukluğundan beri sana hayran değil mi? Hepimiz biliyoruz. Bak, inada bindirme bu işi. Alayi sonra ikiniz de çok üzülürsünüz. E belli işte. Ya sen, sen de bir şeyler hissediyorsun sen Hoş geldin. Hoş geldin. Selamlar. Gel gel. Kahve içer misin? Yok. Size bunları getirdim. Ne o? Nikah davetiye. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.